Selamlar dostlarım, hepiniz hoş geldiniz. Umarım keyfiniz yerindedir. Arkadaşlar, bu videoda tüm kilitli silahların kilidini nasıl açarız, hangi silah ne tür görev istiyor, bunlardan bahsedeceğim. Bu arada beni ilk defa izleyen arkadaşlarım abone olmayı ihmal etmeyin. Oyundaki silahları iki şekilde açabiliyoruz. Birincisi karakter seviyenizi yükselterek, ikincisi silahların görevlerini yapmak. Birinci seviyenizi zaten yapmışsınızdır. Biz burada ikinci seçeneğe değinelim.
And got so far, but in the end, it doesn't even matter.
İlk olarak Assault Rifles bölümünde baktığımızda iki tane görevle açılan silah var. Birinci silahımız RAM 7'dir. Bunun görevi ise herhangi bir Assault Rifles silahıyla iki headshot atmanız gerekir. Fakat bunun 25 maçta tekrarlamanız lazımdır. İkinci silahımız ise Grau 5.56. Bunun görevi ise 1 dakika içerisinde 5 rakip öldürmeniz gerekir. Ve bunu 25 farklı maçta tekrarlamanız lazımdır. SMG bölümüne geldiğimizde burada kilitli tek bir silah var. Striker 45. Bu silah RPM olarak düşük olsa da hasar konusunda iyi işler yapar. Bu silahın görevi ise sliding yaptıktan sonra hemen iki rakip öldürmeniz gerekir. Ve bunu 5 farklı maçta tamamlamanız gerekir. Sliding dediğimiz olay koşup bir anda karakterimizi kaydırmak oluyor. Diğer bölümümüz Shotgun. Burada açabileceğiniz tek silah VLK Rogue silahıdır. Bu silahı açmak için tüm eklenti slotları dolu olan bir shotgun silahıyla 15 farklı maçta 7 rakip öldürmeniz gerekir. Bunu yaptığınızda bu güzel shotgun'a sahip oluyorsunuz. LMG bölümüne geldiğimizde iki tane kilitli silahımız var. Birincisi Holger 26 silahı. Bunu açabilmeniz için herhangi bir LMG silahıyla 25 farklı maçta uzak mesafeden iki rakip öldürmeniz gerekir. Uzak mesafeyi garantilemek için ortalama 50 metre olması yeterlidir. Ekranda long shot yazarsa doğru vuruş yapmışsınızdır. İkinci LMG silahı Bruen MK9. Bunu açabilmeniz için herhangi bir LMG silahı kullanarak smoke bombası yakınında veya içinde 15 farklı maçta 3 rakip öldürmeniz gerekir. Gelelim Marksman bölümüne. Burada iki tane kilitli silah bulunuyor. Birincisi Crossbow silahı. Herhangi bir Marksman silahına optikler eklentisinde herhangi bir refleks optiği seçmeniz gerekir. Bu dürbün takılıyken 25 farklı maçta 5 rakip öldürmeniz gerekir. İkincisi SKS silahı. Bu silahı açmak isteyen arkadaşlar sezon 3 Battle Pass'i 31 seviye yaptığınızda silah otomatik olarak açılır. Son olarak tabanca bölümüne bakalım. Burada görevi olan tek silah Renetti'dir. Bu silahta SKS gibi sezon 3 ile gelen Battle Pass'i seviye 15 yaptığınızda tabancanız otomatik olarak açılır. Gelelim bu görevleri nasıl yapabiliriz? Arkadaşlar, bu görevleri multiplayer modunda rahatlıkla yapılıyor. Fakat benim gibi oyunun tam sürümüne sahip olmayan arkadaşlar varsa Plunder ve Battle Royale modunda da yapabilirsiniz. Zamandan tasarruf etmek için de görevi yaptıysanız eminseniz maçın bitmesini beklemeden çıkıp sonraki maça girebilirsiniz. Değerli dostlarım, tüm kilitli silahlar nasıl açılır videomuzun sonuna geldik. Siz de istediğiniz kilitli silahları açabilirsiniz. Umarım faydalı olmuştur. Telaffuzumda bir hata olduysa kusura bakmayın. Eğer video hoşunuza gittiyse beğenmeyi unutmayın. Beni desteklemek isterseniz de kanalıma abone olabilirsiniz. Sonraki rehber ve oynayış videolarında görüşmek üzere.